Hiç kimsenin etki ve baskısı altında kalmadan özgür iradenizle Sayın Ömer Faruk Balcı ile evlenmeyi kabul ediyor musunuz?
Evet.
Sayın Ömer Faruk Balcı, hiç kimsenin etki ve baskısı altında kalmadan özgür iradenizle Sayın Şevval Öztürk ile evlenmeyi kabul ediyor musunuz?
Evet.
Başkanı Sayın Onursal Adıgüzel'in şahsıma vermiş olduğu yetkiyi kullanarak sizleri eş ilan ediyor, bir ömür boyu mutluluklar diliyorum. Artık eşin senin. Evet, sonsuz mutluluklar diliyorum. Tabii ki evlenme cüzdanını artık sahibine teslim ediyorum. Güzel kızım, sana veriyorum. Hayırlı uğurlu olsun.